Esselamu Aleyküm. Geçen iki haftada isim cümlesi, müpteda haber üzerinde durmuştuk. Gördüğümüz haberler hep müfret haberdi. Müfret haber ne demekmiş? Öncelikle tanımına bakalım. Burada müfretten kastedilen şey onun cümle veya şibhi cümle olmamasıdır. Örnek üzerinden bakarsak Allahü müptedadır, gafurun haberdir. Buradaki haberimiz bir müfret haberdir. Tek bir kelime şeklinde gelmiş. Burada bir cümle yok ve şibhi cümle yani cümle benzeri bir şey yok burada. O zaman işte buna biz müfret haber diyoruz. Müfret haberde haber ismi fail ve ismi mef'ul gibi sıfat manalı kelimelerden olursa eğer o zaman müpteda ile haber arasında bir uyum olması gerekiyor. Nasıl bir uyum? Müzekkerlik ve müenneslik yani cinsiyet yönünden bir uyum. Bir de sayı yönünden uyum. Sayı yönünden müfret, tesniye ve cemi olma yönlerinden yani uyum vardır. Sayı yönünden uyumlarda tesniye yani ikili demek, cemi yani çoğul demek. Bunları daha sonra göreceğiz. Fakat şunu bilelim ki cinsiyet yönünden ve sayı yönünden uyum olması lazım. Ne zaman uyum lazım haber ile müpteda arasında? Haber ismi fail ve ismi mef'ul gibi sıfat manalı kelimelerden olursa bu uyumu arayacağız. Geçen hafta ismi fail ve ismi mef'ul kalıbını da görmüştük. Şimdi örnek üzerinden bakalım. El müştehidü mehbubun. Buradaki el müştehid müzekkerdir. El müştehidetü burada ise müennes var. Müenneslik t'si geldiği zaman o zaman bunun bayan olduğunu anlıyoruz. Çalışkan bayan mehbubetün sevilir. Buradaki t'de müennes olduğu için müptedamız habere müenneslik t'si getirdik. Ancak şöyle bir kuralımız daha var. Müptedamız gayri akil olursa, aklı olmayan yani insan dışındaki bir ismin çoğulu olursa haber genellikle müfret müennes olarak gelir. Bunu Arapçada şöyle kodlarız. Her akılsız çoğul tek bir müennes hükmündedir. Her akılsız çoğul tek bir müennes hükmündedir şeklinde ezber yaparız. O zaman akılda daha iyi kalıyor. Örneğimize bakalım. El kütübü, buradaki kütüp kitaplar demek ve burada akılsız bir çoğul var. Akılsız çoğul olunca buna haber olarak müennesli bir şey getireceğiz. Tek bir müennes hükmünde olduğu için tek bir müennes olarak yuvarlak T getirilmiş. Müfidetün, kitaplar faydalıdır.
Tek bir kitap olsaydı o zaman el kitabü diyelim mesela, yazalım bunu da. Tek bir kitap ve müzekker olsaydı bu ona haber olarak müfidün olacaktı. Yani müzekker bir şekilde haber getirecektik. Haberin çeşitleri vardır. Bu haber çeşitlerinden biz müfret haber çeşidini gördük. İkincisi cümle şeklinde gelebilir haberimiz. Bunu daha sonra göreceğiz. Bu cümle şeklinde gelirken isim cümlesi de olabilir, fiil cümlesi de olabilir. Üçüncü olarak haber çeşitlerinden şibh cümleye değinelim. Şibh cümle, cümle benzeri dedik. Öncelikle Türkçeden bir bakalım. Kalem evdedir derken mesela evdedir dediğimiz zaman bunu tek başına kullandığımız zaman bu bir cümle değil. Fakat bir yargı da bildiriyor. Tek başına kullanabiliyoruz. Evdedir. Cümleye benzer bir yargı bildiriyor. Bu yüzden şibh cümle diyoruz. Şibh cümle dediğimiz ismin önüne harfi cer gelir ya da zarflar gelir. İkisinin özelliği ikisi de kendinden sonraki ismi esreler. Cümlemize baktığımızda el kalemü müptedadır. Fil beyti haberdir. Haberimiz nasıl gelmiş? Harfi cer ve onun esrelediği bir isim olarak gelmiş. Yani şibh cümle olarak gelmiş diyoruz. Fi içinde ya da dda eki verir. Bir harftir ve bunlara harfi cer deriz. İsimle beraber yan yana geldiğinde fiye car, esrelediğine de mecrur deriz. Car ve mecrur. Ne demek car ve mecrur? Mecrur esrelenen, car ise esreleyen demektir. Bizim dikkat edeceğimiz şey harfi cerden sonra gelen isim mutlaka esrelenmesi. Harfi cerlerin özelliği nedir? Harfi cer isme gelerek ona bir ek getirir, bir mana katar. Tek başına kullanıldığında ifade etmez. Fakat o isimle birleştiğinde mesela eve, evde, evden gibi ona manalar. Tekrar örnek üzerinden inceleyelim. El-veledü dediğimizde bu bir isimdir. O zaman isim cümlesidir. El-veledü müptedamızdır. El takılı ve ötreli gelmiş. İsimlerde müpteda ve haber merfudur diyoruz. İrab yaparken son harekesine. Peki bu nasıl merfu olmuş? Harekeyle yani ötre ile merfu olmuş diyoruz. Ale serire'ye baktığımızda ala bir harfi cerdir. Üzerinde manası katar. Serir de yatak demek. Ala seriri yatak üzerinde demek. Peki ala'nın buradaki görevi nedir? Kendinden sonraki ismi esrelemiş yani mecrur yapmış. Biz buna ne diyorduk? Car ve mecrur diyorduk. Harfi cerlere car, isme ise mecrur diyorduk. Ale seriri bizim neyimizdi? Haberimizde. Haber nasıl gelmiş? Haber bir şibhi cümle olarak gelmiştir. Şuraya çok dikkat ediyoruz. Müfret haberlerde ne demiştik? El takısız geliyordu. Sonu merfu şeklinde iki tenvin alıyordu. Peki burada ne olacak şimdi? Harfi cer ile gelen haberlerimizde el takısı koyamayız. Çünkü orada zaten kelime değil bir cümlecik var. Haber harekesi iki ötre olduğu için yani merfu olduğu için mahallen merfu diyoruz.
Kendi harekesini alamadı ama onun asıl harekesi neydi haberin? Ötre, yani merfu olması lazımdı. Bu yüzden biz harekesini alamadığı için onun mahallesinin merfu olduğunu söylüyoruz. Bir örnek daha yapalım. Etdefteru isim ile başlamış. O zaman isim cümlesi diyoruz. Etdefteru müptedadır. Müptedanın harekesi ötre olması lazımdı. Evet, ötre olmuş. Bu ötre irab yaparken damme deniliyor. Damme ile merfudur diyoruz. Haberimize bakalım. Fil hakibeti. Önce mana vereyim. Defter çantanın içindedir diyoruz. Fi içinde demekti. Haberimiz nasıl gelmiş? Müfret mi? Hayır, müfret gelmemiş. Nasıl gelmiş? Şibhi cümle olarak harfi cerli gelmiş. Haberimiz şibhi cümledir diyoruz. Fi car diyoruz. Yani esreleyen. El hakibeti ne diyoruz? O da mecrur, yani esrelenmiş olan, harfi cerin etkisiyle esreledik. Peki haberimiz şibhi cümle ise işaretini alamadığı için burada ne diyorduk? Mahallen merfu. Çünkü işaretini açıkça alamadı. Bir örnekte Fatiha suresinden yapalım. Elhamdülillahi. Buradaki li harfi cerdir. Mana olarak aitlik bildirir. Yani Allah'a aittir, Allah içindir, Allah'ındır. In ekini içinlik ve aitlik bildirir. Elhamdü isim ile başlamış müptedamız ve isim cümlesidir diyoruz. Harekesine baktığımızda damme, ötre yani damma ile merfudur diyoruz. Haberimiz lillahi harfi car ile gelmiş, car ve mecrurdur yani esrelenmiştir. Harfi cerin etkisiyle esrelendi. Haberimiz şibhi cümle olarak gelmiştir. Şibhi cümle olduğu için merfuluk alameti olan harekesini açıkça alamamıştır. Mahallen merfudur diyoruz. Bu derste öğrendiklerimize bakarsak şibhi cümlenin ikiye ayrıldığını, bir zarflar, zarfları daha sonra göreceğiz. İkincisi ise şibhi cümlede harfi cerlerle gelmesi. Harfi cer ismin önüne geliyor. Lillahi'deki gibi bir ismin önüne geldi. Fiilin önüne geldiği zaman olmaz. Mutlaka ismin önüne gelecek. İkincisi ismi esreledi, yani mecrur yaptı. Buna şibhi cümle diyoruz. Eğer bunu haber olarak kullanırsak İrab yönünden mahallen irab yapıyoruz. Birçok harfi cerler vardır. Fakat ben burada haberde şibhi cümlenin nasıl kullandığını ve onun nasıl irab yapıldığını göstermeye çalıştım. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.